Kolay gelsin. Seyit abi iş için yolladı da.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bizim işimiz mezar kazmak. Ölüden korkmazsın değil mi?
Devir değişti abi. Artık diriden korkmak lazım.
Haklısın valla.
Eğer sen de olur dersen hemen başlarım abi.
İş ağır geldi, ben çıkıyorum demezsin inşallah.
Yok abi, Seyit abi gönderdi beni. Onu mahcup edemem. Bir de abi ekmeğe ihtiyacım var be.
Madem ekmeğe ihtiyacın var, hadi hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Bitti mi Arif Usta?
Az kaldı, bitmek üzere.
Elinizi biraz çabuk tutun. Cenaze gelmek üzere. Buralar çok kalabalık olacak.
Kalabalık mı olacak? Yine ünlü biri mi?
Yok. Narin isminde 8 yaşında bir kız çocuğu.
Yapma ya. Kim niye öldürmüş ki?
Amcası diyorlar ama daha kesinleşmedi. Aile saklıyor olayı.
Allah rahmet eylesin. Ne oldu? Sen niye yemiyorsun?
Hiç. Canım sıkıldı sadece. Ne istediler o çocuktan?
Hadi ye yemeğini. Daha kazacağımız çok mezar var.
Ya usta, bu mezar niye giriş kısmında?
Şehit mezarı bu.
Yapma ya. Asker mi?
Ben sadece kazıyorum. Ahmet bilir.
Ahmet abi, şehit olan asker mi?
Yok, polis Şeyda Yılmaz. Daha 27 yaşında, yeni evlenmişti.
Kim niye şehit etmiş ki abi ya?
26 ayrı suçtan sabıkası olan bir cani. En son 11 yıl ceza alıyor. Duruşmada takım elbise giydiği için cezası 3 yıla düşürülüyor.
Hadi sen gel gel. Daha çok işimiz var. Yan yana iki tane mezar kazacağız buraya.
Usta, hep tek mezar kazıyorduk. Bu sefer niye iki tane mezar yan yana kazıyoruz ki?
Bilmem.
Ya Ahmet abi, kimin için kazacağız?
İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil isminde iki genç kızın. İkisi de 19 yaşındaydı.
Ahmet abi, bunlar akraba değil. Niye yan yana gömülüyorlar?
Akraba değillerdi ama kaderleri aynıydı.
Ahmet abi ne olur gözünü seveyim. Bari normal bir şekilde ölmüş olsunlar.
Annesi de aynen senin söylediklerini söylüyordu.
Nasıl yani abi? Ne söylüyordu ki?
Kızım çok acı çekmiştir. Keşke kurşunla öldürselerdi demişti.
Nasıl ölmüşler ki abi?
Psikopat, kanı bozuk bir ruh hastası iki kızı vahşice parçalayarak katletmiş.
Ne diyorsun Ahmet abi ya?
Hadi biz işimize bakalım.
Usta, bu mezarı niye diğerlerinden küçük kazıyorsun?
Bebek mezarı bu.
Bebek mi? Niye ölmüş ki abi?
Boş ver, sen kazmaya devam et.
Kaza falan mı abi? Balkondan falan mı düştü yoksa?
Boş ver, boş ver.
Söylesene usta, bir bebek neyden ölür ki?
Ailesi hastaneye götürmüş. Üzerine televizyon düşmüş diye. Ama sonra öğrenildi ki üzerine televizyon düşmemiş. Söylemeye dilim varmıyor. Adli tıp raporuna göre cinsel istismara uğramış.
Usta sen ne diyorsun Allah aşkına? Bebekle istismar ne demek ya? Kafayı yiyeceğim abi, delireceğim ben. Kusura bakma abi, özür diliyorum. Seyit abiden de özür dileyeceğim. Bana kefil oldu diye. Kusura bakma abi. Yapamayacağım abi ben bunu.
Ben 30 yıldır mezar kazıyorum. Eskiden sıralı ölüm oldu mu sevinirdik. Genç birinin mezarını kazmak istemezdim. Şimdi normal ölüm oldu mu sevinir oldum.
Haklısın usta. Haklısın.
Ben de yapmayacağım artık bu işi. Cennet vatanı cinnet vatana çevirdiler.
Haftalar öncesinde Tekirdağ'da bir bebek, 2 yaşında bir bebek, Sıla bebek. İfade etmesi bile güç, söylemesi bile güç ama cinsel istismar sonucu yoğun bakıma alınmıştı. Günlerce Sıla bebek yoğun bakımdaydı. Dün acı haber geldi.
Polis memuru Şeyda Yılmaz 26 suç kaydı olmasına rağmen elini kolunu sallayarak sokaklarda gezen 19 yaşındaki Yunus Emre Geçti tarafından vurularak öldürüldü.
19 gündür aranan Narin Güran'ın cansız bedeni köye 3 kilometre mesafedeki dere yatağında bir çuval içinde bulundu.
Kanımızın donduğu bir olay, artık kelimelerin tükendiği bir yerdeyiz. 19 yaşındaki Ayşenur Halil ve İkbal Uzuner bugün son yolculuklarına uğurlandı efendim. Cenaze törenlerinde gözyaşları sel oldu.